Arkadaşlar yavrumuzun bir tanesi çıktı şimdi. Diğerini de bekliyoruz. Bir hafta oldu, falan oldu bu arada. Ee, buraya da civciv yemi koydum. Annesi bir yere gitmiş. Muhtemelen yem bulmaya gitti. Bu da diğer mi? Ay!
Yem bulmaya gitmiş bele.
<laughs> Yemi daha şimdi koydum. Buraya da suyunu koymuştuk ama pislenmiş. Ve böyle bir yerde yumurtladılar.
Du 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 du. Zenci reis.
Yani.
Ay ismini Zenci Filik koyacağım.
Hayır, adı Firik. Burada da durun.
Afrika kıyanti garam.
Burada da kırık yumurtası var. Bundan çıktı. Burada.
Filik ne haber reis?
Bunun adını Firik koyduk. Diğeri de çıkarsa adı Fıstık olacak. Ve titriyor.
Ay, boş mu? Ha.
Dolu gibi mi?
Bir saniye. Tam.
Bir tut. Babamınkinin flaşı daha iyi.
Hmm.
Bakalım.
Ana ne?
Yavru var mı?
Oha.
Yavru var mı?
Sanmıyorum ama.
Sanki var gibi.
Işığı bir kapat hele.
Işıkla alakası yok.
Işıkla çok alakası var.
Neyse. E, bu Firik. Bakın nasıl elma sürüyor bak. Ay. Getir buraya getir. Arkadaşlar bu yumurtayı kontrol ettik. İçinde yokmuş yavru. Yani akıyor.
Babama sorak gel be.
Yok gerek yok.
Babama sorak.
Akıyor. Bunu birazdan kırıp deneyeceğiz. Ne varmış?
Oğlum hayvanın yumurtasını niye gerek lan?
Nasılmış? Bu da minnoş Firik.
Filik.
<laughs> Ay civciv titriyor.
Karanfika.
Ay. Şapşalın kanatlara bak, kanatlara. Ay.
Kırarsın onu çok. Filik ne haber reis?
Gaga yalnız.
<laughs> Gaga üç metre.
<laughs> Kendinden on on kat büyük. Önüne de yem koydum da biraz bunun önüne de koydum. Biraz buraya koydum. Ama yiyemiyor. Yani anlamıyor herhalde yem olduğunu. Annesi de ve şurada da yumurta var. Memo şöyle gel, ışık tut. Ya bırak bırak.
Bu hayvan yok ya bu.
Şuraya ışık tut biraz.
Hani lan?
Şurada da yumurta var. İki tane de oraya yumurtlamışlar.
Hani oğlum?
Şurada.
Oha. Ben daha yeni görüyorum onları biliyor musun?
Bakın şurada.
Onlar en azından özenli yapmış. Bu direkt pırt diye yumurtladı.
Bu direkt bizim saksıya yumurtlamış. Bu saksıyı kullanmıyorduk zaten. Şu aşağıda da kuşlar bekliyordu. Neyse.
Karanfil.
Böyle. Bu arada giriş çıkış da yok. Nasıl yumurtladılar anlamadım. Nerede çiftleştiler? Nerede yumurtladılar?
Reis bunca bunu kırak mı ya?
Bunu evet ya, bu gitmiş.
Bozmuş oğlum bu hayvan ya.
Bu yumurta gitmiş arkadaşlar. Çünkü bunun üstüne yatarsa bu sefer bu üşür, bu ölür. O yüzden bence bunu kırmalıyız.
Babama sorak mı yine de?
Ya sorma.
Oğlum can, so can meselesi yani bu.
Tamam da kırık ama ay, bozuk ama.
Sorun değil dur.
Tam sor. Arkadaşlar hayvan bizle ilgisi yok. Bunu kıracağız. Şurayı biraz açalım da buraya koyacağız geri.
İçinden yavru çıkınca gelen pişmanlık.
Ay içinden yavru çıkmasın. Ama nasıl kıracağım ki? Ben kıramam, sen kır. Gerizekalı. <laughs> Kek yapıyor sanki. Par birden fırlarsa. Sıkma.
Tut lan şunu.
Ne? Fırlayacak birden ya. Ya ağzıma girecek ya. <laughs> Geliyoruz.
Ne oldu? Ne yapıyoruz?
Yumurta kırıyoruz arkadaşım. Ay.
Niye?
Ben bununla yapamam aga.
Sizi öldürdüm ben.
Ya o yumurta çürükmüş çürük.
Geri zekalı.
Arkadaşlar ee, kuşun annesi bizim bu pencereden çıkmış, sonra balkondan kaçmış. Yani bayağı uzaklaşmış. Buraya koyduk kuşu bir tane bir <laughs> Bihter'in kabına dokunma.
Hayvanın üstüne biraz şey yap.
Bihter'in kabının alt kısmının üstüne şey koyduk.
Sol pencerenin birini kapat hadi.
Bir de e, kuşun e, kardeşi vardı. Kardeşi ama yumurtadan çıkamadı, öldü.
Evet, kardeşi yumurtadan çıkamamış. Ölmüş. Şimdi kuşumuz burada. Biz de Safoş'la kuşa bebek maması hazırlıyoruz. Bebek güvercin maması. Detayları paylaşacağız.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar şimdi kuşun annesi yok. Sıcak su torbamı da Antep'te unutmuşum. Buna sıcak su dolduracağım. Şimdi kuş maması için de motor geçiyor. Kuş maması için de normalde pirinç unun lazımdı. O da yoktu evde. Yumurtayla yapacağız. Yumurta ve irmik varmış. Onunla da yapılıyormuş. Onu yapacağız.
Evet arkadaşlar, ilmik var.
Tamam. Göstermene gerek yoktu. <laughs> Şimdi kapattık. Oh, çok sıcak. Elim yandı. Neyse biz bunu yapacağız. Sonra video çekeceğim. Arkadaşlar şimdi buna kadar koydum ama hepsi kaynar su değil. Biraz ılık, biraz kaynar su yapacağım. Etrafını da kumaşla sarıp öyle yapacağız. Bu kadar. Evet, kuş burada. Etrafına da elyaf koymuştum. Pamuk yok diye.
Burnunda pamuk mu var?
Şimdi e, bu suyu koyacağız. Ben bunu ayarlayıp tekrar video çekeceğim.
Kuş.
Şimdi şişeyi buraya yerleştirdik ama sanki çok sıcak değil gibi. Bilmiyorum.
Bir bakayım dur. Çok sıcak değil ya bu.
İyi mi?
Bence çok sıcak değil. Ilık bu resmen.
Evet, ılık işte. Yani biraz daha mı sıcak olması lazım?
Ilık olmasını mı istiyorduk ya?
Bilmiyorum. Neyse kuşu koyuyoruz şimdi.
Ay minik. Uy, şunun tatlılığına bak. Ah, ay yumuşacık, yapışkan yap gibi yani.
Bakayım. Neyse çok dokunma. Şimdi üst kısmını kapatacağız. Şu kısmı.
Biraz burada ısınsın çünkü çok soğuk biraz. Şimdi bu yumurtayı sorup soy, sorup soyup sarısını alacağız, ezeceğiz. İrmikle karıştırıp ılık suyla şey yapacağız. Lapa.
Annem, annem kızabilir.
Kızmaz.
Tabakta yapsak.
Şimdi arkadaşlar soydum yumurtayı burada. Bunu, bunu da yapacağız. Safa şöyle tutar mısın bunu?
Tamam.
Şöyle tut. Açıl. Ay. <laughs> Bu arada güzel pişmiş. Çiğ değil.
Ve kırmızı değil.
Bir çay kaşığı demişti adam.
Evet.
Ç- adam ChatGPT. Tamamdır, bu kadar yeter. Bir çay kaşığı oldu. Şimdi bunu kaldıralım.
Yan çekeyim mi?
Ya dümdüz şöyle tut ya.
Az önce yan çektim.
Ya sana. Şimdi irmiği ne kadar demişti?
Nereden bileyim ben?
S S almıştım. Bir dakika ver.
Bir kaşık mı demişti? Bir kaşık.
Arkadaşlar baktım bir tatlı kaşığı irmikmiş. Safa şunu şöyle tut.
Tamam.
Bir tatlı kaşığı irmiği döküyorum. Şimdi bunu iyice ezeceğim. Safa şöyle tut diyorum. Açıyı değiştirme.
Tamam.
Video çok karmaşık olacak. Hepsi kesik kesik. Mamoşeli de Alice in the Borderline yazıyor bu arada. Bensiz, terbiyesiz.
Eziyor.
Alice in the Borderline.
Kötü bir şey mi?
Squid Game'e benziyor.
Ee, biz de izliyoruz Squid Game'i.
Şimdi iki üç yemek kaşığı ılık su diyor da iki buçuk yemek kaşığı koyacağım o zaman. Şimdi hazırlıyoruz. Suyu da ekledim de bu biraz cıvık gibi bir şey oldu.
Çünkü çok ekledim.
Hayır.
Bir demiştim.
üç kaşık da ekleyebilirdin diyor ama. Hayır, bir kaşık demedi ki. iki iki buçuk diyordu.
Ee, biz niye iki yapmadık?
Ay iki üç kaşık diyordu. Ben de iki buçuk koydum. İyi bu arada.
E, iki, hayır sen üç dedin. Üç koydun.
İyi iyi. üç koymadım, iki buçuk koydum.
Hayır üç koydun.
İki buçuk koydum.
Hayır üç.
Safoş.
Şuraya kadardı.
Tamam, çekil, gölge oluyorsun.
O buçuk, o buçuk olmuyor senin.
İyice karıştırıp bunu pipetle vereceğiz çünkü evde şırınga yok.
Evet pipetimizi de gösterelim tabii ki.
Ama bizim pipetimiz böyle dandiklerden değil. Şeftali.
<laughs> Az önce fırına şeftali meyve suyu almaya gitti pipet yok diye.
<laughs>
Çünkü pipetlerin hepsi çöpe atıyoruz. Ve kalın olanlar var, cam olanlardan. Onlar da kuşun ağzına büyük gelir.
Büyük gelmez de şey olur yani, böyle kuş gagası ağrır.
Büyük gelir.
Büyük gelir hem de gagasına vurursa ağrır.
Tamam, hazır bence gayet.
Maria abla bak yanlış bir şey yapmadık. <laughs> Sonra kuşu zehirlemeyelim.
Şimdi biz bunu kuşa vereceğiz arkadaşlar. Vermeye çalışacağız.
Getirmedim.
Tamam, dur dur. Şimdi içirmeye çalışacağız arkadaşlar. Ama çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü çok minnoş. Ayaklarıyla tut. Dur, sağ tarafı neresi bunun? Gagasını da açmıyor ki eşek. Ve pipetle nasıl alacağım?
Evet, pipeti nasıl aldıracaksın sen onu? Ay iğrençsin. İçiyor musun gerçekten onu?
İçmiyorum, mal çekiyorum. <laughs> Pipetin içine çektim şimdi. Bunu ağzına dökeceğim. Ama nasıl yapacağım?
Evet, gagası kapalı ki.
Bir dakika sakin olur musunuz hanımefendi ya da beyefendi, her neyse.
Ya da çocuk efendi.
<laughs> Çocuk. Bir dakika aç şu ağzını. Eşek, yemek vereceğim, yemek.
Aha işte şükür.
Ya eşek, veremedim ki.
Hemen kapattım.
İçinde yemek var mı bunun? What the fuck?
O susu. Keriz misin?
Ağzıma gelirse ağlarım. <laughs> İğrenç. <laughs>
İçine yirmi koyduk.
Dur bir dakika. Dur, sakin sakin.
Açmıyor ki ağzını.
Bir dakika sakin olur musun lütfen?
İşkence çektiriyor <laughs> sanki kuşa.
E ne yapayım? Annesi bırakıp gitmeseydi. Ben mi dedim? Sakin, tamam, özür dileriz. Anneden.
Şunu içer misin artık? İçti mi lan?
Hah, ağzına biraz girdi. Ay çok şükür.
İçti mi?
<laughs> Sadece bir damla falan. Yarım damla girdi muhtemelen. Bir sakin ol. Sakin ol kral. Ben de çok hevesli değilim yani. Ağzımda yumurta.
Yedi mi?
<laughs>
<laughs> Ah, kuşun ağzına aldığı şeyi içti.
Ey! Üstüme geldi.
Kuşun ağzına almıştı onu.
Diğer taraf.
Ezmesin.
Arkadaşlar yanlışlıkla o karışımdan çektim ağzıma. Ama bu minnoş için değer. Ve bayağı yedi. Durun göstereyim hatta.
Karnı.
Baksanıza şişti burası. Yedi. Şimdi şöyle saralım pamuklara. Uyusun bebiş.